Bugünkü aracımız iki bin yirmi dört model son çıkan makyajlı Rifter G T. Dijital kadranlı, yeni sistem multimedyalı. Bu aracımıza da ek özellikler yaptık. Bunu şöyle anlatalım. Kişiselleştirme menüsüne sekiz adet tema ekledik. Şu şekilde. Normalde üç tane vardı. Ayrıyeten bunlar da kumandadan cam indirmeyi kapatmışlar. Yani iptal etmişler. Onu da açmış olduk. Bunun yanında gündüz aktif arka park lambalarımız, aslan pençelerimiz gündüz de yanacak. Farları yakmaya gerek kalmadan. Park asistanımız, otomatik park. Şimdi biz otomatik parkın testini gerçekleştireceğiz. Sağ paralel park deneyeceğiz. Şu anda ileri doğru aracımızı götürüyoruz. Sürüyoruz. Sağdaki boşluğu tespit edecek. Ve park edebilir işaretini gördükten sonra stop'un gelmesini bekleyeceğiz. Stop işareti geldikten sonra sinyalimizi verip geriye takacağız. Bu uygulamamız da Türkiye'de tek ve ilk. Biz de valla saat bir gördüğünüz gibi geldik, aracımıza uygulama yaptık. Kendi aracımız gibi yani. Gördüğünüz gibi aracımız otomatik park işlemini gerçekleştirdi. Şu anda sıfırlama yapıyor. Şu an aracımız iki bin yirmi dört model makyajlı, yeni sistem multimedyalı, dijital kadranlı Rifter G T. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın. Argelerimiz devam ediyor. Yeni bir gelişme olursa tekrar bilgilendirme yaparız.